Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. 20 Şubat 2024 Salı bugün. Seans sona erdi. BIST 100 9344 puandan günü tamamladı. %1,62 puan ile günü kapatmış oldu BIST 100 endeksi. Genellikle bankacılık hisseleri öncülüğünde yükseldiğini söyleyebiliriz. BIST 100'ün bugün Xbank %3'ün üzerinde prim yaptı. Yani bankacılık hisselerinin işlem gördüğü Xbank endeksi %3'ün üzerinde artış yaşadı bugün. Yan tahtalarda genel bir yükseliş görmediğimizi söyleyebiliriz ama bununla birlikte 30'a yakın hisse bugün tavanladı. 27 hissenin tavanladığını görüyorum. 3-4 hissede 5 hissede tavana yakın seviyelerde günü tamamladı. %9'un üzerinde prim yaptı. Hızlıca başlayalım tavan yapan şirketlere bugün için 20 Şubat 2024 Salı gününü tavanda kapatan hisselere ve bu hisselerin tavanlarında bekleyen lot sayılarına birlikte göz atalım. Tımpol ile başlayalım. 101 lira 20 kuruştan günü tamamladı. Temapol Polimer Plastik hissesi Tımpol. Tavanında 154.986 lot alım emri beklediğini görüyoruz hissenin gün sonu itibariyle. Gelelim Karye'ye. Kartal Yenilenebilir Enerji hissesi Karye 65 lira 45 kuruştan günü tamamladı tavandan. Tavanında gün sonunda 211.681 lot alım emri bekliyordu gün sonu itibariyle. Bilindiği üzere Karye bu ara son derece hareketli. Önce ciddi bir tavan serisi yaptı, ardından taban serisi yapacakmış gibi oldu. Bugün tekrar tavanladı. Son derece hareketli haftalar geçiriyor diyelim. Çünkü 1-2 haftadır bayağı hareketli. Tavan hisseler videomuzda da sıkça kendine yer buldu son 2 haftada. Yaprak Süt ve Besi Çiftliği hissesi Yaprak 385 TL ile tavanladı. Yine bu ara hareketli hisselerden biri. 385 lira ile 20 Şubat Salı gününü kapattı. 120.233 lot tavanında alım emri bekliyordu hissenin. TETMT dün dikkat çekici bir kap geldi Tetamat Gıda'dan. Artık diyor enerji şirketi olacağız diyor. Görmüşsünüzdür bu kapı. Görmediyseniz de göz atabilirsiniz. Son derece ilginç bir grafiği var hissenin. 200 liralardaydı bu hisse. Çok olmadı. 2023 yılını açıp bakabilirsiniz. 200 liralardan 8222,5 liraya geldi. Tavanında 662 lot alım emri bekliyor hissenin gün sonu itibariyle.
Gelelim TurGG'ye. Türker Proje Gayrimenkul hissesi TurGG 687,5 lira ile günü tamamladı. Tavanında 20.762 lot alım emri olduğunu görüyoruz gün sonu itibariyle. Mepet 11 lira 67 kuruş ile günü tavandan kapattı. Yine bu ara hareketli hisselerden biri Metro Petrol ve Tesisleri hissesi Mepet. Tavanında gün sonu itibariyle 46.258 lot alım emri beklediğini görüyoruz. Yanılmıyorsam dün de tavan videomuzda yine vardı Mepet. Gelelim Rodrigo'ya. Rodrigo Tekstil hissesi RODRG günü 84 lira 84 kuruştan tamamladı. Dün yine yükselen hisselerden biriydi. Bugün de tavan yaptı. 2699 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz gün sonu itibariyle. P-Kent, Petrokent Turizm hissesi P-Kent 338,5 liradan günü tamamladı. Tavanında gün sonu itibariyle 41.918 lot alım emri beklediğini görüyoruz P-Kent'in. Fonet yine son dönemin son derece hareketli hisselerinden biri. Fonet Bilgi Teknolojileri hissesi 18 lira 73 kuruş ile tavanladı bugünü. Tavandan kapattı. 633.449 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz Fonet'in. Bor SK zaten yeni halka arz bilindiği üzere Bor Şeker. Bugün bayağı hacim yaptı. Acaba tavan bozar mı gibi bir beklenti oluştu ama tavanı bozmadan günü tamamladı. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamıştı Borsa SK. Hatırlanacağı üzere. Bugün dördüncü işlem gününü de tavandan kapatmayı başardı. 8.719.555 lotluk tavanında alım emri bekliyordu gün sonu itibariyle. Gelelim Intem'e. Intema hissesi bilindiği üzere 344 lira 25 kuruştan günü tamamladı. 39.084 lot tavanında gün sonu itibariyle alım emri beklediğini görüyoruz Intem'in. Miatek zaten incelemesinde çektik. Çok sık çektiğimiz bir hisse bilindiği üzere. Miatek Teknoloji, Mia Teknoloji hissesi Miatek 68 lira 85 kuruş ile tavanladı. Tarihi zirvesine çok yakın ATH yapmak üzere. Bilindiği üzere ATH'si 69 lira 93 kuruş seviyesinde. Gün sonuna yaklaştıkça tavandaki lot sayısı giderek arttı. 8 milyon lot dolayındaydı. Bu 16 milyon 698 bin 286 lot seviyesine çıkmış ve günü bu şekilde tamamlamış Miatek. Gelelim Kopol'a. Kopol gün sonu itibariyle 55 lira 10 kuruş ile günü tamamladı. Tavanlayan bir diğer hisse olduğunu görüyoruz Kopol'un. Tavanında 401.047 lot alım emri bekliyor gün sonu itibariyle Koza Polyester hissesi Kopol.
Dobur ile devam edelim. Doğan Burda hissesi Dobur 108 lira 10 kuruştan günü tamamladı tavandan. Tavanında 38.424 lot alım emri beklediğini görüyoruz Doğan Burda hissesinin. Yanılmıyorsam dün de tavanlamıştı. Yine tavan listemizde, videomuzda yer alıyordu. Maalt'a geçelim. Maalt 1445 TL'den günü tavandan kapattı. Tavanında 4900 4921 lot alım emri beklediğini görüyoruz. Marmaris Altın Yunus hissesi Maalt'ın. HubVC'ye geçelim. HubVC 15 lira 88 kuruş ile günü tavandan kapatan bir diğer hisse olmayı başardı. Tavanında 149.247 lot alım emri beklediğini görüyoruz. Hub girişim hissesi HubVC'nin. Dio Boya ile devam edelim. Diobi bilindiği üzere Dio Boya hissesi 32 lira 44 kuruş ile bugün tavanladı ve günü tavandan kapattı. Tavanında da 96.042 lot alım emri beklediğini görüyoruz gün sonu itibariyle. Ufuk hissesi, Ufuk yine bu ara son derece hareketli hisselerden biri, 198 lira 60 kuruş ile günü tavandan kapattı. Tavanında 108.618 lot alım emri bekliyordu Ufuk Yatırım hissesi Ufuk'un. ICES'e geçelim. ICES 1523 TL ile tavanladı ve günü de tavandan kapattı. 1577 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz. Gün sonu itibariyle Altın Yunus Çeşme hissesi ICES'in. Patek bilindiği üzere yeni halka arzlardan biri. Geçtiğimiz hafta salı günü halka arz borsada işlem görmeye başlamıştı. Bugün yanılmıyorsam 6. işlem günü olmuş olması lazım. 61 lira 90 kuruştan günü tamamladı. Gün sonunda tavanında 36 milyon 844 bin 52 lot alım emri beklediğini görüyoruz Patek'in. BRKV'ye Birikim Varlık Yönetim son derece ilginç dönemlerden geçiyor BRKV'ye. Yani son iki haftadır ne zaman baksam tavan desem abartmış olmam galiba. 40 lira seviyelerinden 50 lira seviyelerinden 140 liraya kadar geldi. 139 lira 40 kuruş ile tavanladı. 303.500 lot tavanında alım emri beklediğini görüyoruz BRKVY'nin. Acsel'e geçelim. 154 lira 80 kuruş ile tavanladı Acsel hisse. Tavanında 91.826 lot bekliyordu gün sonu itibariyle Acıpayam Selüloz hissesi Acsel'in. KAPLM'ye geçelim. KAPLM 156 lira ile günü tavandan kapattı. Kaplamin hissesi 21.892 lot alım emri bekliyordu gün sonu itibariyle. Yine bu ara tavan serisi yapan hisselerden biri. Dımsas günü 10 lira 53 kuruş ile tavandan kapattı.
Dımsas'ın tavanında gün sonu itibariyle bekleyen 927.885 lot olduğunu görüyoruz. Demisaş dökümün hissesi Dımsas. Agyo 11 lira 9 kuruş ile tavanladı. Tavanında hissenin 3.543.952 lot bekliyordu. Gün sonu itibariyle 11 lira 9 kuruştan alım için. Klgyo 5 lira 35 kuruştan tavanladığını görüyoruz Kılgıyo'nun. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bilindiği üzere 502.931 lot tavanında alım emri bekliyordu Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesinin. Diğer yükselen birkaç hisseden daha bahsedelim. Eukyo var. Euro Capital Yatırım Ortaklığı hissesi 24 lira 64 kuruş ile %9,80 oranında artış yaşadı bugün. Yine iyi yükselen hisselerden biriydi. Dün de yanılmıyorsam yine tavan listemizde yer alıyordu Eukyo hissesi. Atlas var. 5 lira 66 kuruş ile günü tamamladı. %9,69 seviyesinde artış yaşadı. Atlas Yatırım Ortaklığı hissesi Atlas. Papil vardı. 140 TL ile günü %8,95 oranında artışla kapattı. Papilon savunma hissesi. Son olarak Alka'dan da bahsedelim. 37 lira ile günü tamamladı. Alkim kağıt hissesi %8,70 oranında artış kaydetti ve günü bu şekilde kapatmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz ki bu tip videoların devamı gelebilsin. Teşekkürler, bol kazançlar.